Şu parmaklarımın güzelliğine bakın. Ay çok güzeller. Rengarenk şekerler var. Elif Sinem görmeden bunların hepsini yemem lazım. Acaba önce hangisinden başlasam? Baş parmağımda karpuzlu şeker var. Galiba ekşi. İşaret parmağımda da böyle ozmo çikolata var. Şuna bak, bonibonlu renkli drajeler. Burada da sürpriz kornet var. Bir dakika. Aa, Elif buradaymış. Serçe parmağımda da biberonlu şeker var. Elif Sinem'e yakalandım arkadaşlar ya. Umarım Elif Sinem bunları elimden almaz. Bunlar çok güzel görünüyor. Ay, hangisinden başlasam acaba? Dur bilemedim şu an. Hangisi en güzelidir? En güzelinden mi başlasam yoksa az güzelinden mi başlasam? Aa, Elif Sinem Bücür'le oynuyor. Harika. O zaman hadi şarkımızı söyleyelim. Ay Bücür geldi. Ay Elif dur ya. Hangisinden başlayayım? Baş parmağım, baş parmağım neredesin? Neredesin? Burada. Ah! Elif şuna bak ya, Bücür'le birlikte aldı götürdüler benim şekerimi ya. En çok merak ettiğim şekerim oydu, karpuzlu. Verir misin lütfen, sen yemezsin onu Elif Sinem, şekerimi geri ver. Neyse ya, 4 tane var ne de olsa, bir tanesini de o yesin, ne olacak sanki. Bücür sen de sakın gelme ha, ona göre. Hadi bakalım. Ay ozma parmağım, ozma parmağım neredesin? Au! Aa, onu da aldı gittiler ya.
Sen korumasın yaptın.
Ne demek korumasın? Bak ya Bücür de almış onları tutuyor, vermiyor. Şu yaptıklarına bakar mısınız? Elif Sinem bunlar benim, niye alıyorsun ya? Bücür verir misin çikolatalarımı? Bak bir tanesi şeker, bir tanesi de tüp çikolata. Ay tutuyor bir de, şuna bak, Bücür'e tutturuyor ya. Bücür ver çikolatalarımı. Neyse bakalım hadi. Ay bu da çikolata, ne de olsa drajeleri seçelim. Bonibon parmak, bonibon parmak neredesin? Neredesin? Buradayım.
Bendesin, bendesin.
Bendesin dedi, aldı gitti yine ya. Ya Elif niye böyle yapıyorsun? Hepsini Bücür'e veriyorsun ya.
Bendesin.
Gel anlaşma yapalım. Bücür'ü devreden çıkar. İkimiz yiyelim, ne dersin?
Hayır.
Bücür ver bakayım şunları.
Gücüyle bir.
Şuna bak, Bücür de onunla işbirliği yapıyor. El koydu çikolatalarıma. Çek bakayım şu patini. Bücür çek patini, ver bakayım çikolatalarımı. Al kaçtı. Bak görüyor musun, o da istemiyor. Tamam o üçü senin, bir daha da bana dokunma sakın, tamam mı? Hadi bakalım. Ay bunun içinde sürpriz oyuncak var. Umarım bunu almaz. Önce hangisinden başlasam acaba? Ay bunda da ekşi şeker mi var? Ekşi şeker üzerinde niye bebek var ya? Emzik şeklinde. Hadi bakalım. Sürpriz kornet. Kornet parmak, kornet parmak neredesin?
Aa, orada bir şey var anne.
Buradayım. Nerede?
Orada bir şey var.
Hani anneciğim nerede?
Bendesin, Oh no.
Aa! Ya Elif ya. Onu da aldı ya.
Bendesin.
Bir tane bu kaldı.
Bacaklarımla şu an.
Ya Elif Sinem ne yapıyorsun ya? Nereye götürdün şekerlerimi? Bak ya hepsini almış içine koymuş. Ver kız şunları, şaşkın kız. Bir tane bu kaldı. Bu emzik şekeri sana vereyim, hepsini bana geri ver, olur mu? Bir tane bu kaldı ya. Ya da Bücür'le anlaşma mı yapsam? Bücür bak bakalım bana. Bücür, bücürük. Bu şekeri sana versem sen de diğerlerine Elif'i böyle kovalasan. Al kokla bakayım. Nasıl, güzel mi?
Beğenmedin mi? Bunu sana vereyim, al senin olsun. Sen de Elif Sinem'i kovala, ben diğer şekerleri çikolataları alacağım, olur mu? Bak ya. Aa! Onu da aldı kaçtı, görüyor musun Bücür? Onu da aldı kaçtı gitti oğlum ya. Sen niye benimle anlaşma yapmıyorsun? Hadi koş. Koş yakala getir hepsini hadi. Elif orada olduğuna göre çikolatalar nerede? Cebi de yoktu. Dur bakayım nereye sakladı? Nereye sakladı acaba arkadaşlar? Bakalım nereye sakladı? Burada. Aa yok maalesef. Peki burada mı? Burada da yok. Burada mı? Nereye koydu ya? Bu yastıkların arkasında yok. Nereye koydun? Ya Elif verir misin ya? Tamam gel paylaşalım o zaman.
Hayır.
Hadi paylaşalım o zaman. Elif niye bana vermiyorsun? Verir misin? Ya paylaşmak istiyorum. O zaman ben de Angela'yı çağırırım. Hadi bakalım. Angela gelsin.
Tamam.
1, 2, 3. Hah, işte geldi Angela. Angela şu çikolatalarımı alır mısın? Ya dans edip durma ya, şu çikolataları Elif Sinem'den al. Birlikte paylaşırız, ne dersin? Bak Bücür de benimle işbirliği yapmıyor. Bu arada arkanda Bücür var. Gel Elif Sinem birlikte dans edelim. Aa, ah Elif ah, bunu da mı kendi tarafına çektin ya? Aşk olsun size. Hepiniz birlik oldunuz. Buna Bücür de dahil. Aldınız şekerlerimi vermiyorsunuz ya. Ben ne yapacağım şimdi? Bücür'ü getirme Angela, korkuyor Bücür'den. Getirme bence, değil mi Angela? Angela bak, Angela kaçıyor Elif Sinem, gördün mü? Korkuyor, ben sana dedim. Bak bak Angela sen şu tarafa git hadi bakayım. Kaç kaç kaç, bu tarafa saklan hadi. Bak gördün mü Elif, Angela'ya bakıyor Bücür. Bücür sakın bir şey yapma, tamam mı? Ya da neyse yap ya, o benden yana değil, Elif Sinem'den yana. Hadi yakala bakayım onu. Ay! Bak gördün mü Elif Sinem, Angela korktu kaçıyor ya. Siz hepiniz işbirliği yaptınız değil mi? Tamam hadi sen Angela'yla dans et bakayım. Angela şurada dans ediyordu. Nereye kayboldu ya? Aa, Bücür de orada, Angela yok. Nereye kayboldu? Tamam Elif Sinem hepsi senin olsun, istemiyorum, tamam mı? Hepsi senin olsun. Tamam yalnız bir tane bana ver. Bir tanecik ver bana, bir tanecik. Aa Elif Sinem arkanda dev bir örümcek var.
Örümcek.
Ah bu bana kaldı. Hepsini aldı götürdü. Korkarken bile hepsini aldı götürdü. Şaşkın kız. Bunun içinde de sürpriz oyuncak vardı galiba. Tamam bu güzel, bana yeter. Elif Sinem seni nereye getirdim bak. Korsan gemisine getirdim. Şimdi o korsan gemisine bineceğiz ve burada su savaşı yapacağız. Hadi gel. Hadi gel anneciğim, bak bu gemilere bineceğiz. Burada su savaşı yapacağız. Hazır mısın? Buradan gireceğiz. Hadi gel. Elif Sinem su savaşına hazır mısın anneciğim?
Hazırım.
Elif bak burada ne var? Korsanların hazine sandığı. Gördün mü hazine sandığını? Gel birlikte açalım bu hazine sandığını. Aa Elif açılmıyor bu ya. Ne yapacağız? İki tane hazine sandığı var, ikisi de açılmıyor. Neyse hadi gemilere binelim. Koş koş koş. Woohoo, Elif Sinem tünelden geçiyoruz.
Tünel.
Şimdi ne yapacağız? Korsanların gemisini kaçıracağız.
<laughs> Elif Sinem ister misin? Alırım sana ondan, gel. İşte burası korsanların diyarı. Buradaki roket neyin nesi Elif? Burası çok güzel. Bu boş gemiyi gördün mü? İşte bunu kaçıracağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Çak! Bize birkaç tane daha yardımcı lazım. Nereden bulacağız biz o yardımcıları?
Babam.
Baban, sen ben yetmez. O korsan gemisi 8 kişilik. İşte buldum. Burada birkaç kişi var. Yakalarsak onları alırız yanımıza. İşte yardıma gelen iki kızı buldum. Elif Sinem. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kızlar yardıma hazır mısınız? Korsanın gemisini kaçıracağız.
Hadi geçin.
Kapı açıldı, çabuk geç. Korsanın gemisini kaçıracağız. Su savaşı yapacağız. Hadi şimdi kızları buraya alalım. Elif Sinem, ben de sizin yanınıza oturacağım.
Tamam hadi bir de şu karşıya geçelim.
Babamızı da buraya alalım. Bize yardım edeceksiniz, tamam mı?
Şuraya geçeyim ben isterseniz.
Dışarıda iki tane hazine sandığı bulduk çocuklar. Tamam mı? 1, 2, 3, 4. Ben Elif Sinem'in yanına geçeceğim. Elif Sinem hazır mısın? Gördüğümüz korsanları su savaşıyla caydıracağız şimdi. Evet, bu tarafa doğru gidiyoruz. Su silahlarımız bunlar. Elif Sinem, gördüğünüz korsanları yok edeceksiniz. Anlaşıldı mı kızlar? Duru, buraya bakın. Hazır olun. Ve hazine sandığını bulacağız. Elif hadi bakalım.
Nasıl alıyoruz?
Çeviremiyor musun anneciğim? Ay çevrilmiyor. Hadi su gelmiyor. Niye gelmiyor su ya?
Baba nasıl yaptın?
Çevir, hızlı çevir, hızlı çevir.
Hıp hızlı çevirmen lazım anneciğim. Su gelecek. İşte bu. Korsanları böyle bezdireceğiz.
Baba nasıl sağ?
Nerede bu hazine sandığı?
Seninki anlıyor musun? Hızlı çevirirsen alır.
Hazine sandığını bulmamız lazım.
Annenle yer değiştir.
Önce evet.
Murat, hazine sandığını bulamıyoruz.
Bilmiyorum vallahi Zehra neredeyse.
Elif Sinem sen geç anneciğim, bu taraftan bak bakayım hazine sandığı nerede?
Olmuyor.
İşte böyle Elif Sinem, devam et. Kolun mu yoruldu? Nerede bu hazine sandığı? Hazine sandığını bulmamız lazım. Burada kocaman devasa bir top var. Çocuklar o topu patlatmamız gerekiyor galiba. Hazır mısınız?
Hazırım.
Evet, şu düşman askeri oradan gidiyor.
Elif Sinem.
Vurun onları.
İşte burada Elif Sinem. Şurada kocaman bir bomba şeklinde top buldum. İşte orada bir tane daha gemi var. Korsanlar nerede acaba? Elif şu aynı korsan robota benziyor. Hadi devam edelim. Elif Sinem yoruldu, ben çevireceğim Elif Sinem'in yerine. Hadi bakalım Elif, sen sadece çevir anneciğim, tamam mı? Sen hedefi tuttur, ben senin için çevireceğim. İşte bizi ıslatıyorlar. Korsanlar bizi ıslatıyor. Elif Sinem bak, bu korsan bizi ıslatıyor. Sen de onu ıslat anneciğim. Murat, korsanlar bizi ıslatıyor. <laughs> Çevir anneciğim, sen de onu ıslat. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Nerede ya, nerede? Ortada devasa bir şey var. O tarafa doğru gidiyoruz. Hazır mısın? Evet, burada korsan yok. Burası serbest kızlar. Hazır olun. Hadi bakalım başka. Ay su geliyor, su geliyor. Dikkatli olun.
Zehra bomba var.
Ne oldu?
Elif Sinem dur, kolunu yorma anneciğim. Korsanları görünce çevireceksin, tamam mı? Şimdi boşa su sıkmana gerek yok. Evet, ne tarafa gidiyoruz? İşte devasa bombanın olduğu yere geldik. Elif Sinem, bu gemi dost gemisi.
Gelin. Gelin kızım.
Bak şimdi. Evet, işte bu bombayı patlatacağız. Hadi hızlı kızlar, tam gücünüzle bu bombayı patlatmamız lazım. Babalarımız da yardım etsin.
Hadi patlatın bombayı.
Ya sen arkada kaldın ya. Hadi bu bombayı patlatacağız. Elif, tüm gücünle. Acaba bu bombanın içinden mi yoksa korsanın hazinesi çıkacak? Ne dersiniz? Yok ya, olmuyor arkadaşlar, olmuyor, patlamıyor. Şu hedeflere denk getirmeniz gerekiyor. Getirin hedeflere, denk getirin anneciğim. Ben çevireyim, sen denk getir hadi.
Benimki renk geldi.
Woohoo, hadi anneciğim.
Benimki denk geldi.
Denk geldi mi seninki? Ama hala patlatamadık biz bunu ya. Bunun içinde kesin oyuncak hazinesi var. Elif ne dersin? Patlamıyor bir türlü ya. Çeviriyoruz çeviriyoruz. Aa, işte kırmızı ışık yandı. Şimdi yeşil ışık. Yeşil ışık da yandı. Evet, hepsini yapmamız gerekiyor.
Yok, bu hepsi kırmızı olması gerekiyor.
Evet, hepsini yakmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben çeviriyorum, Elif Sinem tutuyor.
Hadi ya.
Olmuyor, olmuyor. İşte bu. O ne ya? Sadece su çıktı. İşte bu Elif Sinem, hadi. Tüh ya, olmadı ya. Patlatamadık, görüyor musun? Patlatamadık ya.
Vurun askerleri.
Karşı düşman askerleri.
Vurun askerleri, vurun.
Karşı tarafı ıslatıyorlar. Ya onlar dost gemisi, niye ıslatıyorsunuz?
Ben oraya gittim.
Elif Sinem görüyor musun ya? Bize yardım edenleri ıslatıyor babangil ya. Evet, nereye gidiyoruz?
Korsan.
Bu ne? Burada bir tane daha bomba var.
Korsan var. Bu korsan.
Korsan nerede? Korsan orada bizi bekliyor, görüyor musun? Bizi ıslatmak için bekliyor kızlar. Ay Elif Sinem, bunlardan su mu çıkacak yoksa?
İçine tut biraz.
Bunlar neyin nesi? Elif Sinem, şunlara denk getirmen lazım. Çeviriyorum, denk getir anneciğim.
Hayır, içine çevir anne. İçine.
İşte çeviriyorum, olmuyor anneciğim ya. Yeşil ışık yananlardan da bir şey gelmiyor. Evet, kayalıklara denk geldik. Eyvah, çarpacağız. Çarpacağız. Şimdi beyaz kayalara denk geldik. Burası buzdağları, buzdağları gördün mü Elif?
Düşman asker. Düşman asker.
Yok anneciğim, bunlar buzdağları. Düşman asker değil, onlar dost gemisi. Şimdi şu değirmenin oradan geçeceğiz galiba. Elif Sinem, burada kocaman Luna Park var. Oraya da gidelim mi?
Gidelim ama şimdi çıkar.
Terledin mi anneciğim? Çok yorucu oldu değil mi korsanları alt etmemiz? Oo, yorulduk ya. Nerede? Elif Sinem, şuraya giriyoruz galiba. Bak burada roketin olduğu binaya giriyoruz.
Korsanın evi herhalde.
Korsanın evi mi orası sence?
Anne.
Korsan orada mı yoksa?
Anne tut tut.
Tutuyorum, çeviriyorum anneciğim.
Ne yapayım?
Bunu yapıyoruz. Evet kızlar, hadi şu hedefi vurmanız lazım. Olmuyor, olmuyor ya, olmuyor.
Olmuyor.
Çok yoruldum. Evet, buzdağların arasından geçiyoruz.
Anne şurada var. Çevir çevir.
Çevireyim anneciğim hemen.
Dur bir dakika.
Elif hedefi denk getirmen lazım. Elif hedefi denk getir. Denk getiremedin annem ya. Değirmenler de çok güzel bu arada. Baksana.
Düşman askeri vurmalıyız.
Şahane görünüyor. Evet.
Evet.
İçeriye girdik. Kızlar içeriye girdik galiba. Korsanı içeride yakalamışlar. Bizim yakalamamıza gerek kalmadı. Elif Sinem hala ıslatmaya devam ediyor. Yapma anneciğim dur. Baksana burada bir şeyler var. Bunlar ne? Denizaltı mı acaba? Evet. Nasıldı kızlar korsan macerası? Dışarıdaki hazine sandığına şimdi gidiyoruz. Bu sefer açılacak mı? Birlikte bakacağız, tamam mı? Hadi gel inelim. Öykü, Duru, Elif Sinem. Bakar mısınız? Burada diğer bombalar varmış. Biz bunları görmedik. Acaba bunların içinde ne vardı? Gemiler boş gidiyor. Elif Sinem, hazine sandığını bulmamız lazım. Hazine sandığı neredeydi girişteki? Hazine sandığı şu tarafta olması lazım. Merdivenlerden çıkacağız. Hadi gelin. Hazine sandığı. Koşun koşun çabuk çabuk. Hadi bakalım hazine sandığına gidiyoruz. Merdivenlerden çıkacağız. Sonra o sandıklar belki açılmıştır. Ne dersiniz? Burada mı hazine sandığı? Burada yok. Nerede anneciğim ya, ben unuttum nerede olduğunu. Duru, Öykü, siz biliyor musunuz hazine sandığı nerede? İşte buldum orada. Hadi gidelim. Çabuk.
Bir tane.
Harika. İki tane. Acaba bu sefer açılmış mıdır? Görevleri yerine getirdik Elif Sinem, ne dersin?
Bilmem.
Bak Duru ile Öykü önden koştu gitti anneciğim. Koş hadi. Açmaya çalışmamız lazım. İçindeki hazineleri almamız gerekiyor. Koşun. Hadi. İşte burada hazine sandığı ve arkasında bir tane şato var. Peki hazine sandığının arkasındaki şatoyu gördünüz mü? Oraya girebilir miyiz sizce? Baksana orada bir ev var. İşte hazine sandığı burada, ev de burada. Aa, bu ev çok değişik bir ev. Kulesi var, saat kulesi. Evet hadi hazine sandığını açmaya çalışın. Açılmıyor mu ya? Açılmıyor. Anahtarı da yok, açılmıyor da. Ne yapacağız şimdi ya? Eğer o bombayı patlatsaydık belki içinden anahtar çıkardı. Açılmıyor maalesef. Şu eve mi girsek acaba? Anahtar içeride olabilir mi? Hadi gelin şu eve girelim. Hadi gelin. Kızlar kapıları hep kilitlemişler, giremiyoruz. Bu araba da ne böyle, üzerinde balonlar olan bir araba var. Hadi çıkıyoruz.
Sanırım.
Bak orada alkışlıyorlar. Hadi gidelim bakalım neler oluyormuş orada. Galiba görev yerine getirdik diye bizi alkışlayacaklar. Ne dersiniz? Hadi gidip bakalım mı?
Hayır.
Hadi gidip bakalım. <laughs> Görev yerine getirdik diye alkışlıyorlar. Harikasınız kızlar. Hadi bakalım. Hadi geçin gidiyoruz. Hazineyi alamadık ama gördüğünüz gibi övgüyü aldık Elif Sinem. Harika değil mi? Hazineyi alamadık ama çok güzel bir alkış aldık. Hadi çak beşlik. Görev tamamdır. En güzel şey buydu. Hadi gidiyoruz.
Kızlar bunlar da ne? Burada iki tane robot görüyorum ben. Robotun biri pembe galiba, bu kız olan, bu da erkek olan. Bakar mısın şunun kirpiklerine? Bu neymiş, bu ne işe yarıyormuş kızlar? Haberiniz var mı bunun ne olduğundan? Aa, burada bir robot bulduk ama ne işe yaradığını bilmiyoruz. Evet, bunlar saati gösteriyor galiba. Neyse, çok tatlı değil mi Elif Sinem ya? Hadi gidiyoruz, öpücük atıyor bir de göz kırpıyor bak. Hadi kızlar devam edelim.